Yakinen takip ettiğimiz Sırrı Süreyya Önder kardeşimizin durumunu bir kez daha yakinen müşahede etmek için hastanede ziyaret ettik. Dostları, arkadaşları, sevenleri burada. Sağ olsunlar doktorlarımız ilk andan itibaren gerekli müdahaleleri, tıbbın bütün imkanlarını en üst düzeyde kullanarak gerçekleştirdiler. Şu anda da durumu ciddiyetini koruyor. Bazı ümit verici gelişmeler olduğu görünüyor ama bu konularda açıklama yapmak bizim değil, doktorların vazifesidir. Ümit ediyorum ki bu süre içerisinde dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Gerçekten insanların hele bu olay duyulur duyulmaz herkesin göstermiş olduğu iyi niyetli gösterileri, temennileri yakinen biz de müşahede ettik. Sırrı Süreyya kardeşimiz insan olarak fevkalade iyi bir insan. Bütün insanlarla iyi iletişim kurma becerisine sahip olan birisi. İyi bir siyasetçi ve rahat bir insandı. Vatanı, memleketi seven bir insandı. Ve onun bu insani özellikleri bu hastalığı süresinde de kısa süre içerisinde de bir kere daha insanlar tarafından ortaya konuldu. Ümit ediyoruz en kısa süre içerisinde sağlıklı bir şekilde tekrar aramıza kavuşur. Dediğim gibi dua ediyoruz. Bir bekleme dönemi olacağı anlaşılıyor. Her şeyin en iyi şartlar altında, kontrol altında olduğunu söylemek isterim. En iyi şekilde de Cenab-ı Allah şifasını versin. Şafi olan Cenab-ı Allah'tır. Ümit ediyoruz, temenni ediyoruz ki kısa süre içerisinde olumlu bir sonuç alırız. Bütün ailesine, sevenlerine ve milletimize geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. En kısa zamanda aramızda görmeyi ümit, temenni ediyoruz. Bunun için de dua ediyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Gelişmeler dediniz ama
Yani onları açıklamak bana düşmez.
Hepimize geçmiş olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Sırrı Süreyya Önder'in böyle bir sağlık problemi yaşamasından dolayı son derece üzüldük. Kendisine şifalar diliyoruz. Tabii ilk andan itibaren sağ olsun hocalarımız alanında en yetkin doktorlar hadise olur olmaz buraya gece yarısı hemen, hemen intikal ettiler ve müdahale ettiler. Çok uzun bir tedavi sürecinin, ameliyat sürecinin sonunda şu anda yoğun bakımda. Tabii hocamızdan aldığımız bilgiye göre durumunun kritik olma evresi devam ediyor. Onun için hem değerli ailesine, hem vatandaşlarımıza, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hepimiz dua ediyoruz şifa bulması için. Zaman zaman sohbetlerimizde bir araya geldiğimizde bu rahatsızlığından söz açılırdı ve biz rahatsızlığını önemsemesi gerektiğini ifade ederdik. Ama o her seferinde iyi günlere ulaşalım, güzel günlere ulaşalım, bu terörsüz Türkiye hedefine ulaşalım bizim de işimizle ve ondan sonrası kolay derdi. Emanetin sahibi Allah'tır derdi. Biz de her zaman aman sağlığına dikkat et, aman sağlığın konusunda titiz ol diye. Tabii mecliste bazen mesai bittikten sonra yasama çalışmaları, geceleri bu son süreçte geç saatlere kadar sohbetlerimiz oluyordu. Uzun zamandır tanıdığımız bir arkadaşımız zaten. Siyaset adamı olarak, bir sanatçı olarak hayatın pek çok zorluğunu görmüş ve bu zorluklarla güçlü bir şekilde mücadele etmiş. Güçlü bir kişilik ve güçlü bir karakter kendisi. Hepimizin temennisi, duası bu zorlu süreci de sağlıklı bir şekilde atlatabilmesi. Onun için dua ediyoruz. Onun güçlü karakteri, zor zamanlardan yetişmiş, büyümüş, gelmiş olarak iradesi inşallah bu süreçleri de atlatmasını sağlar. Bir kere daha Yüce Meclis'e, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli ailesiyle görüştük. Hocalarımız sağ olsunlar, alanlarının Türkiye'de en iyileri, en yakın şekilde takip ediyorlar. Bize düşen dua etmek. İnşallah Sırrı Bey'i, Sırrı Süreyya Önder'i en yakında, en yakın zamanda yine en sağlıklı haliyle, güler yüzüyle, umuduyla aramızda görmeyi diliyoruz. Çünkü onun en büyük özelliği en zor zamanlarda bile umudunu koruması ve her zaman için iradesini sağlam tutmasıdır. Partimiz adına, bütün arkadaşlarımız adına bir kere daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Sağlığı için dua etmeye devam ediyoruz. İnşallah sağlıklı neticeyi alırız.
Tabii Sırrı Bey'in sağlığına kavuşması üzerine soruyorum bu soruyu. Sağlığına kavuşması süre alacak gibi görünüyor. Bir de yürüyen bir süreç var. Sırrı Bey'in pozisyonu çok önemli bir pozisyon. Sağlık durumunun uzaması durumunda planlanmış görüşmeler var. Süreçle ilgili neler öngörülüyor?
Tabii terörsüz Türkiye sürecinde önemli olan iradedir. Bu irade çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu irade, Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı tarihi çağrı, bütün kesimlerden ortaya koyulan bu süreci yürütmekle ilgili olumlu yaklaşımlar, DEM Parti'nin yaptığı ziyaretler, yaptığımız görüşmeler çerçevesinde sürecin yol haritası belli. Dolayısıyla bununla ilgili olarak tabii ki Sırrı Bey'in katkıları çok büyük. Geçmiş dönemlerde de büyük tecrübesiyle bu sürece katkı vermişti. Ayrıca her kesim arasında köprü olan karakteri icabıyla da onun tabii son derece kıymetli bir yeri var. Ama eminim Şu anda hasta yatağında. Onun da en büyük arzusu bu sürecin akamete uğramadan hedeflerine ulaşacak şekilde ilerlemesi olacaktır. Dolayısıyla hem memleketimizin selameti açısından hem de Sırrı Süreyya kardeşimizin dileğinin o olduğunu biliyoruz. Biz süreci aynı titizlikle, aynı iradeyle yürütmeye ve hedefine ulaştırmaya gayret edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Sırrı Süreyya Önder'in sağlık durumuna ilişkin telefon görüşmeleri yaptı ve durumdan haberdar olduğu şeklinde görüşmeler yaptığı yönünde şeyler var.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız yakından takip ediyor. Dün gece de bizzat kendisi bilgi aldı bu süreçle ilgili olarak. Tabii hepimiz için üzüntü verici bir durum. Geçmiş süreçlerde de, çözüm sürecinde ve diğer süreçlerde de Sayın Cumhurbaşkanımız kendilerini yakından tanırlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın da hem aileye hem bütün sevenlerine geçmiş olsun dileklerini bir kere daha iletiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız olayın olduğu ilk andan itibaren süreci bizzat takip ediyor. Hepimiz sağlığı için dua ediyoruz Sırrı Süreyya Önder. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Tekrar ayağınıza sağlık başkanım.